Haydi bakalım, çekmeye başladık.
Bizim çocuğumuzun ismi Ufuk. Kendisi öğrenme
Sessizlik. Baştan alıyoruz, evet.
Öğrencimiz adı Ufuk. Öğrenme güçlüğü tanısı var. 10 kişilik bir sınıfta 7 yaşında bir öğrenci. Oyunu ve şarkıyı seviyor. Biz ilk başta tekerlemeyle başladık hissettirme aşamasında.
Iğdır'ın ığıl ığıl akan ırmağının kıyıları ıkır tıpkın ığıl kaplıdır. Ilım ılımdan ılıcalı ılıcalı akan ılık Iğdır ırmağının kıyıları ıkır tıkır ığır ağaçlarıyla kaplıdır.
Biz bu arada I'yı öğretiyoruz. Sonra hocam hani I'yı öğretmek amaçlı olarak bir tane videomuz var. Videoda hani direkt söylemiyoruz da zaten komik video olduğundan dolayı, yani bir skeç olduğundan dolayı I ön plana çıkıyor. Orada hani ister istemeden onu almış oluyor.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir Kanal D ana haber bülteninde daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugün
Hocam bu böyle işte. Sonrasında da NTV Spor'un basın röportajını çıkan. Hocam sonrasında bir hareketli müzik var. Burada müziği açıp sınıf olarak dans ediyoruz.
Evet, hep beraber. Bu söyleyen siz değilsiniz değil mi? <laughs>
Sonrasında bir müzik yazdık. Burada bir bunu sınıf oynuyorduk. Bunu sadece Ufuk oynayacağız. Ufuk'u tahtaya çıkarıp şöyle bir drama tarzı bir şey yapıyoruz. Ufuk bir tane müziğimiz var. Ufuk gelsin. Mesela duruyoruz. Şimdi önce ben bir hareket yapacağım. Sen de onun aynısını tekrar edeceksin. Üşüyorum.
Üşüyorum.
Irmakta giden kayayı görüyorum.
Irmakta giden kayığı görüyorum.
Ilık ılık süt içiyorum.
Ilık ılık süt içiyorum.
Islık ıslık çalıyorum.
Islık ıslık çalıyorum.
Aslı'yı seviyorum.
Aslı seviyorum.
Sonrasında da şey yapıyoruz. Müzikten sonra böyle resimli kartlarımız var. Mesela Ha, mesela bunu görüyoruz. Burada diyoruz ki mesela Ufuk, burada ne var?
Üşüyen bir adam.
Yani üşüyen bir adam nasıl ses çıkarır? Yani tam olarak. Peki yani üşüyoruz. Peki boğazımız üşüdüğümüzde genelde ne takarız?
Atkı.
Atkı. Atkıda ı sesi var mı?
Var.
Neresinde?
Sonunda.
Peki burada ne var peki?
Burada bir ırmak.
Irmak. Irmağın üzerinde kayık.
Kayık.
Irmakta ı sesi var mı?
Evet var.
Kayıkta var mı?
Kayıkta da var.
Irmakta ı sesi nerede?
Başında.
Kayıkta.
Ortasında.
Sonra burada bir Aslı varmış. Aslı ıslık çalıyor. Islıkta ı sesi var mı?
Var.
Ha, sonrasında da
Işık, ırmak, ıspanak. Işık, ışık, baş harfine bak. Irmak, ırmak, baş harfine bak. Islak, ıslak, baş harfine bak. Bütün bu kelimeler ı'yla başlar.
Sonrasında sadece Ufuk'la oynayacağımız bir bilgisayar oyunu gibi bir şey var böyle. I'nın başta mı sonda olduğunu veya ortada mı olduğunu biliyor. Ha, burada
Mesela hocam burada topu seçerse yanlış oluyor. Balığı seçerse alkış oluyor ve sonunda şeye dönüşüyor. Hocam bu şekilde devam ediyor.
Bunu siz mi oluşturdunuz yoksa bir yerden buldunuz?
Biz oluşturduk hocam.
Vay.
İleride de hocam I harfiyle başlayanları şey yapıyor. Burada I harfiyle başlayanları seçiyor hocam. Ayı seçerse gidiyor.
Bir de herhalde doğru yapamazsa geri aynısı bir daha geliyor karşısına, değil mi? Güzel.
sonrasında da Ufuk'la beraber hani genel olarak oynayacağımız bir oyun var. Burada Ufuk'u şey olarak seçiyoruz. Arı yapıyoruz onu. Sen kendine abi.
Ha, sen böyle arı oluyorsun. Sonra 3 tane öğrenci alıyoruz. Onları şöyle hepimiz bir kare yapın. Şöyle şeye doğru, ufka doğru. Kare. Sonrasında şimdi oyunumuz şöyle bir şey. Herkes I ile başlayan bir kelime söyleyecek. Ufuk da o kelimenin içinde I'nın başta, sonunda veya ortada olduğunu söyleyecek. Eğer bunlar kelime söylemezse Ufuk'a iki adım yaklaşırlar. Amaç da şu. Ufuk arı olup öğrencileri sokacak. Öğrenciler de Ufuk'tan kaçacak. Eğer şimdi bunlar söylediği kelime Ufuk, yani başta mı sonunda veya olduğunu bilemezse I sesini, bunlar bir adım geri gidecek. Ama Ufuk bilirse bunlar bir adım Ufuk'a yaklaşacak. Zamanla da yani Ufuk sokmuş olacak işte yaklaşacak.
Ha. <laughs> Hedefine ulaşacak. <laughs>
En soldan başlayalım. Öyle ilgili okuyalım.
Işık.
Işıkta I nerede?
Başında.
Başında. O zaman Osman'ı bir adım öne alırız.
Mıknatıs.
Başında.
Mantı.
Başında.
Irmak.
Başında.
Osman gidiyorsun. <laughs>
Kılıç.
Başında.
Sonunda da var hocam.
Ben saymam diyorsun.
Irmak.
Başında.
Ilık. Solda. Taşır.
Ortada.
İşte böyle devam. Aygır.
Ortada.
Ayı. Patı.
Sonunda.
Katı.
Sonunda.
Burada bir duralım bir dakika. Kitapta I harfi var mı?
Yok.
İki adım öne gel. Burada iki adım daha ileri.
Evet. Ya, öğretmen de orada müdahale edebiliyor yani. Güzel. Evet.
Sonrasında hocam I sesini artık hani hissettirdik, artık sembolleştirme, yani I sesiyle I sembolünü birleştirme aşamasına geliyoruz. Önce I'yı tahta mesela yazıp gösteriyoruz. Daha sonrasında hani I yazımını gördü. Bundan sonra mesela ilk başta kolay olsun diye böyle havada çiziyoruz. Daha sonra da sırada. Daha sonra da bir şekilde alıyoruz. Sonra en son yazıya bırakıyoruz.
Kendi kendine ölmüş şu an.
Daha sonra mesela artık hece oluşturmaya başlayacağız. Mesela diyoruz ki bak bu I, şimdi sen söyle I diyor. Sonra mesela bunu da daha önceki harflerden biliyorduk. Bu da L. Sonra ıl, I, lıl, ıl. Yani ıl. Şöyle oluyor. Ona söyletiyoruz, yazdırıyoruz işte böyle basıp basıp. Daha sonra buradan hani heceler bittikten sonra yani diğer üç grupla ilgili. Daha sonra kelimelere geçiyoruz. Mesela orada tır, mık, tırmık. Sen söyle, yaz falan diye böyle devam ediyoruz. En sonunda da cümle var işte. Cümleden bir tane, hepsinden bir tane örnek aldım. Cümlede anne takı al var mesela. Önce okutuyoruz, sonra yazdırıyoruz. Değerlendirme aşamasında da mesela böyle ı'larımız var. Bunları arada kullanıyoruz. Daha sonra en sonunda da kullanıyoruz. Yani öğretim aşamasında da kullanıyoruz. En sonunda hani yazıyor mu diye bir daha görmek amacıyla. Yine şöyle var. Daha sonra burada ı'ları düzgün yere koyup kelime oluşturma var. Burada okuma var, yazma var. Önce okuyacak, okuduğunda şeyi hissedeceğiz. Yani sesi çıkarıyor mu diye. Daha sonra da yazdırıyoruz işte. En sonunda da burada da direkt kelime veriyoruz. Sağ tarafa yazıyor. Bu da hissettirme aşamasındaydı ama unutmuşuz onu. İçinde olan sesleri, kelimeleri boyuyor. Aşağıya da içinde olan iki tane varlığı yazıyor. Şey için.
Artık zaten dersin sonuna geldim. Ne yapacak hissettim. Geçti ya. Bitti mi?
Bitti hocam.
Var mı arkadaşlar sorusu olan? Yoksa teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.